Seni görmek gibi bir kaygım var. Görsem sevgimden öleceğim, görmesem hasretimden. Benim seni sevdiğime dair benden delil isteme. Zira kalpten kalbe yol vardır. Sen kendi kalbine bak. Eğer sen beni seviyorsan ben de seni seviyorum demektir. Ne kadar çok isterdim bir akşam vakti, hani sonbahar rüzgarları serin serin eserken seninle oturup bir bardak demli çayın sıcaklığına sığınmayı. Takvimin en güzel yaprağıydı seni tanıdığım gün. Öyle çok sevilir ki bazısı, uzakta olsa bile ömür de verilir gönülde. Seni çok seviyorum, biliyor musun? Sürekli aklımdasın. Nereye gitsem sen, nereye baksam sen, ne yapsam sen, iyi ki de sen. Sen benim kabul olmuş en büyük duamsın, ömrüm. Küçücük bir kalbim var ama içinde dünyalar kadar sen var. Deseler ki şu dünyada en çok kimi sevdin, yemin ederim direkt seni gösteririm. Ne kadar kızarsam kızayım, bir gülüşüne kalbimi teslim ettiğim tek insansın.